Altıncı soru. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diye sormuş. Birinciye bakalım. Kök bir dışarıya bir olarak çıkar. Ee, diğeri de kök bir olduğu için bu da bir olarak çıkar. bir, bir daha ikidir. Ancak iki kök dörde eşittir. Dolayısıyla birincisi yanlış. seksen bir artı altmış dört demiş kök içerisinde. seksen bir, altmış dört daha e, yüz kırk beş yapacaktır. E, ancak kök on yedi, e, pardon on yedi içeriye iki yüz seksen dokuz, kök iki yüz seksen dokuz olarak gireceği için e, bu da yanlış. İkinci de yanlış. Üçüncüye baktığımızda altı kök üç eksi altı kök üç sıfır demiş. Evet. Bir ifadeden kendisini çıkartırsak sonuç sıfır olur. Dolayısıyla üç doğru. Dördüncüde şöyle yazalım. üç kök iki artı dört kök iki eksi iki kök iki. Dikkat edersek kök içlerinin hepsi aynı. Dolayısıyla katsayılarla işlem yapıyoruz. üç artı dört yedi. yediden iki çıkarırsak beş. beş kök iki olması lazım. Evet, bu da doğru verilmiş. Dolayısıyla üç ve dört doğru. Kaç tanesi doğrudur demiş. iki tanesi doğru. Yani cevap B seçeneği.